Yaz yaz gazeteci yaz.
Abi ben de zannettim sen başka ülkede, sen buradasın.
Ya ben başka ülkede de arada gidiyorum ama genelde buradayım yani.
Ha. Ben bir kere internet kafeye GTA PUBG oynamaya gittim.
He.
Ve sayfaya ilk girdiğimde böyle böyle sıralar vardı. Ben de seni gördüm. Belediye başkanı bastı. Sen bir de birisi daha var böyle. Bir şey soruyordunuz Ahmet Sarıkurt'a.
Evet.
Değil mi?
Ahmet Sarıkurt'u tanıyor musun sen?
Tabii ben kaç kere gördüm heykelin orada. Çorlu'da.
Seviyor musun?
Tabii benim başkanım.
He.
Tabii.
Ahmet Sarıkurt'a gönderelim. Senin adın neydi? Şimdi önce bir kendini tanıt bakalım.
Veysel.
Veysel, soyadın?
Veysel Musa El-Abid.
Sen Suriyeli misin?
Evet, Halep'ten.
He. Halep'ten geldin, Ahmet Sarıkurt'u seviyorsun. <laughs> Ya Çorlu'dakiler sevmiyor Ahmet Sarıkurt'u.
Tabii.
<laughs> Sen geldin Halep'ten Ahmet Sarıkurt'u seviyorsun. <laughs> He, Ahmet Başkan çok sevinecek buna.
Sevmiyorlar mı?
<laughs>
Daha dün orada şey yaptılar. Bir tane birisi geldi şarkı söyledi. Gördün mü sen onu?
He, gördüm.
Ha ben oradaydım. Bir gün herkes seviyor Ahmet Sarıkurt'u.
He.
Arkasında böyle dolu sanki aşiret var. Böyle.
Seviyorlar, evet. Ahmet Sarıkurt'un aşireti var. Sen okula gidiyor musun?
Yok ben sanayide çalışıyorum, yok da.
Niye gitmiyorsun? Hangi sanayide çalışıyorsun?
Yeni sanayide çalışıyorum.
Çorlu'da mı? Oto sanayide mi?
Evet, burada amcam var. Amcama gittim, biraz oturdum, sonra dedim gezi.
He, sen kaç yıldır Türkiye'desin?
9.
9 yıldır.
Evet.
Yaşın kaç senin?
Ben 14 yaş.
14 yaşındasın. Daha 5 yaşındayken geldin buraya. Geldiğin zaman hatırlamıyorsun tabii.
Hatırlamıyorum.
Nasıl, sevdin mi Türkiye'yi?
Tabii ben Türkiye. Ben İstanbul, Esenyurt'ta oturdum, Adana oturdum. Hep her yerde oturdum. Yani ben çok memnunum Türk insanlardan. Mesela eğer başka ülke olsaydı Suriyelileri almazdı, orada savaşta kalırdık, hemen ölürdük yani.
Hı. Evet, evet.
Evet, mesela Erdoğan yok olmasaydı, başka biri olsaydı hemen derdi gönderin Suriyelilere, kovun derdi. Biz de Erdoğan yani kal dediler, yani sınırı açtı bize girin dedi. Mesela fakir insanlar falan filan. Mesela bizim akrabamız var. Orada onların 3 kişi öldü. Sonra Erdoğan gördü onları, aldı Türkiye'ye.
He.
Şimdi onlara yardım veriyor. Kimlik vatandaş verdi. İzin vermedi.
Senin var mı kimliğin?
Yok ben kaçakım Türkiye'ye.
Oğlum kaçaksın, televizyona çıkıyorsun.
İnşallah.
<laughs> Kimse gönderemez diyorsun bizi.
Öyle.
Peki kimliğin olunca oy verince kime oy vereceksin? Erdoğan'a mı?
Tabii ki de.
Çorlu'da
Orada Ahmet Sarıkurt.
Ahmet'e.
He.
Ama Ahmet'i Erdoğan sevmiyor ki.
Sevmiyor mu?
He.
Ama normalde sever ama çünkü
Tanısa sever ama ya Ahmet çok iyi bir adam.
Ahmet Sarıkurt CHP mi yok? CHP veriyordu.
Evet.
CHP verdiği için Erdoğan biraz sevmiyor.
<laughs> Ama Ahmet iyidir, tanısa sever yani.
Ama eğer
Değil mi?
ben kaç kere gördüm onu heykelin orada. İşte şarkı söylüyor bilmem ne. Hey şey neydi onun ismi ya? Orada otopark var ya, büyük park var, Çorlu Park.
Evet.
Orada böyle bir tane kadın geldi ya, şarkı YouTube'dan böyle robotla evlendi.
Evet.
Şarkı söyledi, ben ondan harçlık istedim, bana verdi falan filan. Ben dedim sana, oyum sana dedim, bana harçlık verdi. Ama güldü falan filan, ben dedim iyi. Bu Ahmet Sarıkurt başkan girse o da iyi yani.
<laughs> Ahmet'ten bir isteğin var mı?
Heh.
Bunu izler şimdi Ahmet. Ahmet Sarıkurt'tan bir isteğin var mı?
Ya.
Çorlu için ne yapsın Ahmet Sarıkurt?
Hiçbir şey bilmiyorum ki.
Bir şey iste yapar ya.
Bilmiyorum ki ben ne yapayım.
Tamam, senin için bir şey iste, kendin için bir şey iste.
Zabıtalar beni kovalamasın.
Niye kovalıyorlar seni zabıtalar?
Ha, yok biz orada mendil satıyoruz Çorlu'da. Zabıtalar yakalıyor, paralarımızı alıyor. Ondan sonra eve teslim ediyor.
Allah Allah.
Tabii. He, beni 15 kere uyardılar. Hep her uyardığında gene çıkıyorum. Her uyardığında gene çıkıyorum.
Ama sen de zabıtaların sözünü dinle.
Ama mecbur ben de ekmek paramı kazanmam lazım.
E sen diyorsun yeni sanayide çalışıyorum.
Ama ben eskiden sanayide çalışıyorum, şimdi mendil satıyorum.
Ha şimdi mendil satmaya başladım.
Evet, eskiden ben...
<laughs>
<laughs> Onlar zaten...
Buraya niye geldin?
Ha?
Çerkezköy'de fuara niye geldin?
Amcam burada, ben de bu gördüm, ben de Orion var ya, Orion gibi zannettim, girdim buraya, sanayiye çıktı.
Hı hı. <laughs>
Vallahi ben dedim burada Starbucks falan vardır, girerim, birisi bana bir şey ısmarlar.
Kahve mi ısmarlasın?
Ha? Ha, ama burada kahve.
Biz sana kahve ısmarlarız ya, kahvemiz var.
Ha? Burada kahve yok ki, yiyoruz değil mi?
Var var, bizde var oğlum kahve.
Aa.
Tamam, kahve ısmarlarız sana.
Aa.
Bize bir şarkı söyle, programı sonlandıralım.
Ha, ne şarkısı?
Yani Arapça da olur, Türkçe de olur.
Arapça.
Biliyor musun Arapça?
Tabii.
Türkçeyi mi daha iyi konuşuyorsun, Arapçayı mı?
İkisi de.
Tamam, hangi şarkıyı istiyorsan onu söyle bize.
Eli tane gevlektir, amanın yok.
Heh. Basmaya gel.
Neyle başlıyordu?
Erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez.
<laughs> Elik tanı gevlektir, elik tanı gevlektir, amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller diller oynasın diller, diller de sedesiller, o elleri diyesiller. Amanın unuttum.
Tamam tamam. <laughs> Güzel. Şimdi son olarak Ahmet'ten bir şey iste, programı sonlandıralım hadi. Ahmet Sarıkurt'a bir...
Tamam, başka düzgün bir şey. Zabıta <laughs> niye zabıta? Zabıtayla işi yok artık bunun. Ben zabıtayla konuşacağım, seni kovalamayacaklar.
Bilmiyorum ki vallahi ne.
Ya adamdan bir talebin yok mu senin?
Yok.
Nasıl yok?
Ne?
Mesela okula göndersin seni.
Ha? Kimlik yoksa Erdoğan gönderemez.
Erdoğan gönderir Erdoğan.
Tabii.
Erdoğan istese gidersin. <laughs> Erdoğan istese neler olur da.
Bilmiyorum. Ama biz Suriye'den ilk geldiğimizde sınırdan atladık, kapıdan gelmedik. Eğer kapıdan gelseydik bize vatandaş verirlerdi. Ama şey istiyorlar, senden para istiyorlar oradan.
Oğlum sen 5 yaşında gelmişsin. Bütün bunları nasıl biliyorsun ya?
Babam söyledi bana.
Baban söyledi.
Tabii.
He, iyi hadi.
Benim babam da çok Türkçe biliyor. İnşaatta çalıştı, mesela fabrikalarda çalıştı. Onunla konuşsan, yolda görürsen onu Türk zannedersin. Şimdi ben onun bayağı arkadaşları var Türk. Yolda görüyorlar, Ahmet abi gel diyorlar, Türk zannediyorlar onu.
Tamam. O zaman sen şimdi bütün arkadaşlarına Klişe TV'yi takip etmelerini söyle. Öyle kapatalım programı. Tanıdığın herkese söyle. Tamam mı? Abone olun, takip edin de.
Abone olun, takip edin bizi. Şuradan like atın. Tamam mı?
Aynen. Tam oraya <laughs> like koyuyorsun. <laughs> Tamam. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Tamam. Bir çay kahve yapalım sana şimdi. Hadi.
Yaz yaz efendi yaz.